Arkadaşlar biz şimdi bir korku bahçesine geldik. Burada bütün hayvanların olduğu söyleniliyor. Korkunç ne vardı Ömer?
Tarantula.
Tarantula. Elif sen ne görmüştün? Tonton ve çetesi vermişti.
Lavabo.
Eylül sen ne görmüştün babacığım?
Ben de örümcek.
Örümcek görmüştün. Arkadaşlar şimdi gideceğiz. Onları yerinde ziyaret edeceğiz. Bakalım yerinde duruyorlar mı? Bir kere biz onlardan daha kalabalığız.
Arkadaşlar. Evet.
Bu videoyu mutlaka sonuna kadar izlemeyi unutmayın.
Evet.
Tamam mı arkadaşlar? Şimdi onlara gününü göstereceğiz.
Söz verin.
Hadi bakalım Yaren.
Evet. Biz çok güçlüyüz.
Oley, biz daha güçlüyüz. Eyvah eyvah! Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Bu evde garip garip şeyler oluyor. Bu evde garip garip şeyler oluyor.
Ay ne oluyor?
Ömer, Yaren, Ömer. Hepiniz birbirinize sarılın çabuk. Çabuk.
Sefer abi
Ne oldu Ömer?
büyük bir tane tarantula gördüm.
Nerede gördün?
Şu kocaman evin arkasında.
Orası karanlık Ömer, oraya gidemeyiz. Büyük müydü?
Evet.
Ne kadar büyüktü?
Senin kadar boyundaydı.
Benim kadar.
Evet.
Eyvah, hemen kaçalım buradan. Hemen kaçalım. Çabuk Ömer eve.
Amca, amca.
Efendim Yaren.
Tarantulanın yanında kocaman bir uzaylı gördüm. Simsiyahtı.
Simsiyah mıydı? Yeşil olmasın.
Evet. Yeşil ve siyahtı.
Eyvah eyvah. Bütün hayvanlar buraya gelmiş bugün, korkunç hayvanlar.
Yanında bir de şey vardı.
Ne vardı?
Tarantula. Tarantulayla uzaylı vardı sadece.
Uzaylı vardı. İkisi de çok korkunç. Bakalım başka ne var ya? Ben çok merak ettim. Siz heyecanlandınız mı? Biraz da korkmaya başladım ben.
Ben de çok heyecanlıyım. Bir de
Zeynep, sen ne gördün Zeynep? Karanlığın içinde geziyorsun.
Sefer abi, kocaman labubu gördüm.
Kocaman labubu.
Evet.
Hangi renkti?
Mavi.
Mavi miydi?
Evet.
Kahverengi olmasın. Kahverengi daha büyüktü. Eyvah.
Mavi renkli senin boyunda kadar vardı.
Arkadaşlar birazdan hepsine bakacağız, tamam mı?
Tamam.
Hepsini göreceğiz.
Tamam.
Elif ne oldu?
Ben büyük büyük dinozor gördüm orada.
Tonton Sahur'da mı gelmiş? Eyvah. Bakın biz onlardan daha güçlüyüz. Tamam mı? Dur bakalım.
Evet.
Eylül ne oldu?
Baba ben bir tane bir şey gelecek gördüm.
Büyük büyük örümcek görmüş. Oo, kocaman.
Icardi.
Yağmur sen ne gördün? Ne gördün amcacığım?
Kocaman böcek.
Böcek mi gördün sen? Arkadaşlar Yağmur da böcek görmüş kocaman.
Amca ben bir kapının arkasına bakıp geleyim.
Şimdi gidelim.
Başka bir şey de olabilir.
Bakalım doğru mu söylüyorsunuz, yalan mı söylüyorsunuz?
Hadi gelin.
Hepsine bakacağız arkadaşlar.
Evet.
Bu videoyu mutlaka sonuna kadar izleyin.
Evet. Tamam.
Bütün hayvanları göreceğiz bugün. Bakalım yalan mı söylüyorsunuz, doğru mu söylüyorsunuz?
Tamam. Arkadaşlar ama kırmızı kırmızıydı ama ben çok güçlü olduğum için ona gününü göstereceğim. Gerçek olduğunu da söylüyorum.
Hadi bakalım Ömer, geç bakalım. Sıradaki Yaren.
Yeşil uzaylı gördüm. Ha, kocamandı boyu. O dünyalı değildi.
Başka bir gezegenden mi gelmişti?
Evet.
Büyük müydü bayağı?
Baya baya bir büyük.
Benden büyük müydü Yaren?
Evet, senden baya baya bir uzun. Ev kadardı.
Hadi gidelim bakalım Yaren. Doğru mu söylüyorsun, yalan mı söylüyorsun?
Seferde kocamandı lavabo. Çetesiyle beraber gelmişti. Çok büyüktü.
Kalabalık mı gelmişlerdi?
Evet.
Ama Zeynep biz onlardan daha kalabalığız. Şimdi ona gününü gösteririz biz. Hepsini kovalayacağız.
Evet. Tutu sabır gelmiş. Büyük büyük karnı vardı. Bir de evet büyük büyüktü.
Sopasını da almış mıydı yanına? Sopasını da almış mıydı yanına?
Sopaların hepsini almış sopaları.
Şimdi ona gününü göstereceğiz.
Arkadaşların hepsini de almış.
Tamam. Tamam babacığım.
Ben bir tane şeye geldim.
Eylül.
Koskocaman örümcek.
Koskocaman örümcek. Şimdi ona gününü göstereceğiz. Bakalım yalan mı söylüyorsun, doğru mu bakacağız.
Abu. Abu.
<laughs> Yağmur sen ne görmüştün?
Abu.
Yağmur? Örümcek mi, böcek mi görmüştü Yağmur değil mi arkadaşlar?
Böcek.
Böcek görmüştü. Bakalım doğru mu yalan mı?
Şöyle ya. Böcek.
Ömer neredeydi?
Tam da orada gözleri kıpkırmızıydı.
İşte orada Ömer, biz görüyoruz hala.
Hatta senin ağaç kadar bir boydaydı.
Arkadaşlar. Hayır, ağaçtan daha büyük. Baksana kocaman.
Hani?
Bakın arkadaşlar. Orada bakın.
Evet.
Gördünüz mü?
Evet. Aa, çok korkunç.
Ay, çok korkunç.
Ne yapacağız? Evet.
Buna gününü göstermemiz gerekiyor.
Bence de.
Buna gününü göstermemiz gerekiyor.
Ama ilk önce çok daha güçlü olmamız lazım.
Ama bu da bayağı korkunçmuş. Bak hareket ediyor. Hareket ediyor. Geliyor geliyor arkadaşlar.
Hareket ediyor.
Kaçın geliyor arkadaşlar. 3. İşte Yaren. Gördün mü?
Evet Sefer amca, gördüğüm oydu karanlığın içinde. Bak yepyeşil parlıyor.
Bir de dans ediyor arkadaşlar.
Evet, dans ediyor.
Bayağı da büyük.
En son da şey yatıyordu.
Eyvah.
Büyüyor, büyüyor, büyüyor.
Yaren büyüyor büyüyor arkadaşlar. Kaçın.
Yaren büyüyor, kaç.
Yaren geliyor, kaç. Yaren kaç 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 kaç.
Yaren kaç. Geliyor.
Kaçalım arkadaşlar. Orada.
Şimdi ben.
Eyvah, ben şuna biraz daha yaklaşayım, dur bakalım.
Ben de geleceğim, dur.
Dans ediyor ya.
Dur bekle bekle.
Kaçın kaçın, çok yaklaşmayın.
Vuracağım ona, izle.
Çok yaklaş. Ömer dur. Ömer gitme dur.
Kaç kaç.
Zeynep.
Sefer Bey bak işte orada gördüm.
Evet arkadaşlar, Zeynep de doğru söylüyormuş.
Çetesiyle beraber gelmiş. Çetesi arkasında gözükmüyor.
Burası tam bir korku bahçesi.
Dans ediyor yeşil. Evet.
Bütün böyle yaratıklar buraya toplanmış ya. Zeynep, biz bunu ne yapacağız? Çetesi nerede?
Çetesi arkasında demirden bakıyor herhalde. Ben bilmiyorum.
Sen çetesini gördün mü?
Evet.
Eyvah arkadaşlar, burası bayağı korkunç olmaya başladı.
Oha.
Bütün hayvanlar geldi arkadaşlar.
Evet.
Ömer, Elif, Yaren, ne yapacağız?
Bilmiyorum. Kanka özel güçlerimizi kullanalım. Evet.
Bence de değil mi arkadaşlar?
Evet.
Herkes, bizim de özel güçlerimiz var ama.
Bak Tung Tung Sahur'un sopası kopmuş. Ağaçları yıkarak.
3.
Baba o ağaç kadar boyutu var bak.
Evet orada Elif. Tonton Sahur orada.
Arkadaşlar
Arkadaşlar kocaman Tonton Sahur, bakın sana.
Aa.
Şuna bakın.
Baksanıza. Çok güzel.
Bak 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 geliyor, bak hareket ediyor, bak bak bak.
Hareket ediyor.
Hareket ediyor.
Kulübenin yanına gitti.
Evet arkadaşlar geliyor. Bizimle beraber geliyor.
Hayır git git.
Kaçalım. Git git.
Karanlığa doğru gidiyor arkadaşlar. Karanlığa doğru gidiyor.
Git be.
Kovalayalım şunu.
Gel buraya.
Kovalayalım. Ömer dur. Tek başına gitme. Elif.
Sopasını bırakmış.
Elif geliyor. Elif kaçın Elif. Elif.
Sopasını bırakmış oraya.
Hayır bırakmamış. Bakın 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 orada bak arkadaşlar. Bak bak bak.
Oha, çok büyük.
<laughs> Elif dur, tek başına gitme.
Ya, saldırı yapıyor onlar.
Ömer, Elif, Elif, Elif.
Elif
Elif gel buraya. Arkadaşlar Elif tek başına meydan okuyor tonton sonra.
Hayır, bize vuruyor kalkan. Ha!
Arkadaşlar Eylül de doğruyu söylüyormuş.
Evet.
Pırpır patamin mi yok? Kim o?
Evet, koşun.
Ya şuna bak.
Koşun.
Orada dans ediyor. Elif dur. Dur Eylül gitsin.
Demek ki ağaçlara saklanmış.
Eylül. Eylül dur dur arkadaşlar durun. Dur dur Patamin sizi dövebilir, durun tek başınıza gitmeyin.
Ağaç sizi dövebilir.
Evet ağaç adam mı ne o öyle ya?
Demek ki ağaçlara saklanmıştı.
Evet. Ağaçların içine saklanmış.
Çok yakınlaşmayalım.
Kaçın.
Bize zaten bir vurduğunda uçarız.
Geliyor bakın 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 bayağı büyüyor bu.
Evet, büyüyor, büyüyor, büyüyor.
Evet. Evet şuna bakın.
Ağaçlardan nefes alıp daha çok büyüyor.
Gücünü ağaçlardan mı alıyor bu? Ömer.
Evet, evet. Hatta dans ediyor ya. Nasıl bir dans bu?
Elif.
Elif.
Elif dans!
Elif gel buraya. Elif ezecek şimdi ayağının altında.
Aa, çekil! Attım, kaçın!
Kaçın.
Hoca.
Kaçın.
Elif gel buraya, nereye gidiyorsun?
Hadi gidelim arkadaşlar. Burası çok korkunç olmuş.
Evet. Kaçın.
Köpek sesleri de geliyor. Duyuyor musunuz? Şşt, arkadaşlar.
Demek ki buradan çıkmış.
Köpek seslerini de duyuyor musunuz?
Evet.
Evet.
Eyvah.
Arkadaşlar videoyu kaydedemediğimiz çok şeyler oldu.
Arkadaşlar.
Orayı gösteremeyeceğiz.
Evet.
Evet çok korkunç şeyler oldu değil mi Ömer?
Hatta mesela bır patapim şu kopan ağaçtan çıkmış.
Korkunç şeyler oldu, evet.
Tarantula da şeylerin ağacı, toprakların ağzından çıkmış.
Labubu da oradan çıktı.
Evet.
Labubu da yumuşak şeylerden olduğu için burada birçok tane yatak var. Oradan da çıkabilir.
Evet Yaren sen neler hissediyorsun?
Belki uzaylı şey uzaydan gelmiş olabilir belki.
Arkadaşlar.
Evet.
Benim başım ağrıyor galiba, bayılacağım.
Eyvah. Eylül, hayır, Elif yapma öyle.
Arkadaşlar baksanıza zaten o binerken kopartmışlar, çıkmış oradan.
Bakın. Evet arkadaşlar buradaki salıncaklara binmişler.
Durun bir binmeye çalışacağım.
Burası tam bir korkunç bahçesi olmuş böyle ya.
Aa, götüme bir şey battı.
Ömer.
Anam gözüme bir şey battı.
Ne ya? Neyle besleniyorlar bunlar?
Elif, Ömer. Burada korkunç şeyler oluyor. Bu bahçeyi bir an önce terk etmemiz lazım.
Evet, gelin.
Evet.
Hadi arkadaşlar gidiyoruz. Hadi toparlanın çabuk. Çabuk 3.
Arkadaşlar bu bahçede çok korkunç şeyler oluyor.
Arkadaşlar şeyler oluyor.
Hemen burayı terk etmemiz gerekiyor.
Eyvah! Eyvah! Kaçın! Kaçın!